Aşağıdaki yazarlardan hangisinin yukarıda eseri yoktur? Süngülerin Gölgesinde'nin yazarı Peyami Safa'dır. Gürültülü Birkaç Saatin yazarı Muzaffer Buyrukçu'dur. Sahnenin Dışındakilerin yazarı Ahmet Hamdi Tanpınar'dır. Medarı Maişet Motoru'nun yazarı ise Sait Faik Abasıyanık'tır. Bize Abdülhak Şinasi Hisar'ın eseri verilmemiştir. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki eserlerden hangisi Samiha Ayverdi'ye ait değildir? Mesih Paşa İmamı, Batmayan Gün, Aşk Bu İmiş, Son Menzil yazarın yazmış olduğu romanlardır. Kayıp Aranıyor ise Samiha Ayverdi'nin değil, Sait Faik Abasıyanık'ın eseridir. Cevabımız B seçeneğidir. Bu parçada boş bırakılan yer aşağıdaki sanatçılardan hangisi getirilmelidir? Edebiyatımızda işlenmemiş kimi insan tiplerine yönelmesi bakımından ilginçtir. Yarın diye bir şey yoktur yazarın en çok konuşulan kitabıdır. Evet, Yarın diye bir şey yoktur isimli öykü kitabının yazarı Cumhuriyet dönemi bireyin iç dünyasını esas alan sanatçılarımızdan Tarık Buğra'dır. Olay değil, atmosfer hikayecisidir. Hikaye ve romanlarında dış dünyadan çok kişilerin iç dünyasına yönelmiş ve ruh çözümlemeleri yapmış bir yazardır. Birçok farklı türde eser yazmıştır. Cevabımız B seçeneğidir. Bu parçada söz edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Çamlıca'daki Eniştemiz Abdülhak Şinasi Hisar'ın eseridir. Aynadaki Kadın Ahmet Hamdi Tanpınar'ın, Huzur Ahmet Hamdi Tanpınar'ın, Mahur Beste Ahmet Hamdi Tanpınar'ın, Yaşayan Ölü ise Samiha Ayverdi'nin romanıdır. Romanda Mümtaz, Nuran, İhsan, Suat adlı dört karakter bulunmaktadır. Evet, bu dört karakterin olduğu roman Ahmet Hamdi Tanpınar'ın yazdığı Huzur romanıdır. Cevabımız D seçeneğidir. Yukarıda sözü edilen eserlerin yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Yağmuru Beklerken, Serbest Fırkanın kuruluşu, birkaç aylık kısa ömrü ve bu süreçte bir kasabada yaşanan olaylar anlatılmıştır. Osmancık'ta tarihi bir romandır. Osmanlıların kurucusu olan Osman Bey'in tarih sahnesine çıkışı işlenmiştir. Evet, Osmancık ve Yağmuru Beklerken Cumhuriyet dönemi bireyin iç dünyasını esas alan sanatçılarımızdan Tarık Buğra'nın eseridir. Cevabımız B seçeneğidir. Bu parçada sözü edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Eserin baş kişisi Hayri İrdal'dır. Bize sözü edilen bu eser Ahmet Hamdi Tanpınar'ın yazmış olduğu bir romandır.
Bereketli Topraklar Üzerine'nin yazarı Orhan Kemal'dir. Mahur Beste'nin yazarı Ahmet Hamdi Tanpınar'dır. Ancak Mahur Beste'de Hayri İrdal yoktur. Kürk Mantolu Madonna Sabahattin Ali'nin romanıdır. Aylak Adam ise Yusuf Atılgan'ın romanıdır. Bize söz edilen bu Ahmet Hamdi Tanpınar romanı Saatleri Ayarlama Enstitüsü'dür. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi Kenan Hulusi Koray'ın farklı türde bir eseridir? Kenan Hulusi Koray Yedi Meşalecilerden biridir ve bu topluluğun içindeki tek nasirdir. Yani düz yazı yazarıdır. Düz yazılarıyla tanınmıştır. Bir otelde yedi kişi, bir yudum su, son öpüş, bahar hikayeleri bunlar öykü türünde yazmış olduğu eserlerdir. Osmanovlar ise roman türünde kaleme aldığı bir eserdir. Cevabımız D seçeneğidir. Nezihe Meriç'e ait yukarıdaki eserlerden hangileri roman türündedir? Dumanaltı öykü türünde yazılmış bir eserdir. Bozbulanık yine öykü türünde yazılmıştır. Ve Topal Koşma yine öykü türünde yazılmıştır. Boşlukta Mavi roman, Korsan Çıkmazı da yine roman türündedir. Cevabımız 3 ve 5 D seçeneğidir. Bu parçada kısaca özeti verilen roman aşağıdakilerden hangisidir? Evet, hasta bir gencin yaşadıklarını anlatan, psikolojisini anlatan bu eser edebiyatımızda ilk otobiyografik roman kabul edilmektedir ve yazarı Peyami Safa'dır. Huzur Ahmet Hamdi Tanpınar'ın romanıdır. Çalıkuşu Reşat Nuri Güntekin'in romanıdır. Hüküm Gecesi Yakup Kadri'nin romanıdır. Yalnızız Peyami Safa'nın romanıdır. Ancak burada özeti verilen roman Yalnızız değildir. Burada özeti verilen ilk otobiyografik romanımız olan 9. Hariciye Koğuşu'dur. Cevabımız C seçeneğidir. Bu parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Hikaye ve romanlarındaki ana temaların başında rüya, zaman, kadın ve musiki gelir. O ustası Marcel Proust gibi bireye ait geçmiş zaman peşindedir. Yazarın zengin bir felsefe, tarih ve psikoloji birikimi ile kaleme aldığı eserlerinde sağlam ve şiirsel bir dil ve üslubu vardır. Kendi yaşamından izler taşıyan Huzur hem bir aşk hem de yazarın İstanbul'a olan derin sevgisinin romanıdır. Evet, bize bireyin iç dünyasını esas alan sanatçılarımızdan biri sorulmuştur ve Huzur romanının yazarıdır bu sanatçı. Onun eserlerinde rüya, zaman, kadın ve musiki başta işlenen konular ve temalardır. Bu sanatçı Ahmet Hamdi Tanpınar'dır. Cevabımız C seçeneğidir.
Bu parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Yazar özellikle romanlarıyla tanınmıştır. Geleneksel konak hayatına dayalı tarihten, tasavvuftan ve dinden beslenen bir kültür birikimiyle eserler vermiştir. Eski İstanbul kültürünü çok işleyen yazarlarımızdandır. İbrahim Efendi Konağı, Mesih Paşa İmamı, Aşk Budur yazarın en çok tanınan eserlerindendir. Evet, bireyin iç dünyasına esas alan bir sanatçı bize sorulmaktadır. Tasavvuftan ve dinden beslenen bir kültür birikimiyle eserlerini yazmıştır. Bu sanatçı Samiha Ayverdi'dir. İstanbul Efendi Konağı, Mesih Paşa İmamı, Aşk Budur yazarın en çok tanınan eserleridir. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi Sait Faik Abasıyanık'ın farklı türde bir eseridir? Sait Faik Türk Edebiyatı'nda durum hikayesinin öncü ismidir. Sarnıç, Şahmerdan, Lüzumsuz Adam ve Tüneldeki Çocuk öykü türündeki eserleridir. Medar-ı Maişet Motoru ise roman türünde kaleme aldığı bir eserdir. Cevabımız D seçeneğidir.